Başkanımızın avokado hizmetine teşekkür ediyoruz. Aşılı olsaydı daha memnun olacaktık. Herhalde aşısızmış.
Öncelikle e, bugün bir cuma, hayırlı bir günde hayırlı bir iş yapıyorlar belediyemiz. Gerçekten çok güzel. Girişimci kadınlar için güzel bir şey yapıyorlar. Allah razı olsunlar. Yani iyi şeyler her zaman anılır. Kötüleri silelim, iyilere başlayalım arkadaşlar.
Nereye ekeceksin avokadoyu?
Avukat tarlaya ekeceğim.
Teşekkür ederiz. Belediye Başkanımız, kadın girişimciler, Çiftçiler Günü'nü kutlamış.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Buna çok e, avokado dağıttığı için de gerçekten çok harika bir şey oldu bizim için. Sağ olsun, var olsun.
Evet, bizim için de.
Bu Kadınlar Çiftçiler Günü'nde kutluyorum.
Dikeceğim tarlaya derin. Evet. Hiç yok. Bir, bir iki tane versen daha iyi olur.
Kaç tane verirse alırım.
He. Ne yapacaksın avokadoları?
Bahçeme dikeceğim.
Evet. Daha önce hiç hiç ektin mi daha önce?
Aş Ekmedim.
Evet.
Aşılı mı aşısız mı dağıtılacak fidalar?
Aşısız.
Anamur Belediyesi olarak on beş Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü nedeniyle düzenlediğimiz avokado fidan, fidan dağıtımına hepiniz hoş geldiniz. Üreten belediyecilik modelimize uygun olarak iki yıl önce hayata geçirdiğimiz Çekirdeği Getir, Fidanı Götür kampanyası ile ürettiğimiz binlerce avokadoyu Dünya Kadın Çiftçiler Günü'nde kadınlarımıza dağıtarak ilçemizde yaşayan her ailenin bütçesine katkıda bulunmak istiyoruz. Anamur Belediyesi olarak kadınlarımızı çok önemsiyor, aileler, ailelerimizi bir arada tutan, evimizi geçindiren, çocuklarımızı yetiştiren, kadınlarımızın ev ekonomisine söz sahibi olması gerektiğine inanıyoruz. Bugün aldığınız avokado fidanlarıyla birkaç yıl sonra kiminiz mutfak, mutfak, mutfak masrafınızı bir kısmını, kiminiz çocuklarınızın harçlığını çıkartacaksınız. Bizler de Anamur Belediyesi olarak kurduğumuz avokado bahçeleriyle ihtiyaç sahibi Anamurlu üniversite öğrencilerimizin eğitim öğretim giderlerini karşılayacak belediyemize ait avokado bahçelerinden elde ettiğimiz tüm kazancı öğrencilerimize burs olarak vereceğiz. Bugün sizlere dağıttığımız avokado fidanlarımızın üretilmesinde emeği geçen Park Bahçeler Müdürlüğü ekiplerimize, mesai arkadaşlarımıza teşekkür ediyor. Fidanlarımızın sizlere hayırlı olmasını, hepinize bolluk ve bereket getirmesini temenni ediyor. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyorum. Evet, o zaman getirin burada dağıtmaya başlayalım.
Evet, burada, burada. Hepinize yeter. Hepiniz, gel bakalım ebe, al. Al bakalım şöyle tut. Şöyle tutun, gelin bakayım. Başkanım resim al. Gelin. Çocukları da çekelim. Evet. Herkes dağılsınlar. Herkes. Evet. Arkadaşlarımız gelin. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Başkanımıza çok teşekkür ederim.
Ablacığım neler söyleyeceksin?
Çok mutlu oldum. Ne diyeyim?
En az ikişer.
Merhaba.
Merhaba.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi güzel bir uygulama. Teşekkür ederiz başkanımıza. Ben de bahçeme ekeceğim.
Evet.
Teşekkür ederiz.
İsim soy isim?
Sibel Oktar, Anamur'dan.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Vallahi gayet güzel bir hizmet yani. Ee, bence ga- gayet güzel destek çiftçiye de. Memnunum yani. Benim eşim öğretmen. Ee, vallahi bu çiftçiliğe de çok meraklı. İşte biz Ankara'da ikamet ederiz ama buradan işte birkaç parça tarla aldık. Avokadolarımız var. Tutmayanlar vardı. Onların yerine dikmeyi planlıyoruz bunları da. Başkana çok teşekkür ederim. Ekip arkadaşlarına.
Şöyle. Evet, neler söyleyeceksin?
Teşekkür ediyoruz. İyi bir şey.
Evet.
Memleketimize faydalı olsun. Belediyemize teşekkürler.
Sağ ol. Sağ ol.
Anamur Belediyesi'nin iki yıl önce bir tohum bin fidan şeklinde başlattığı projeden bugün bize faydalandık. Belediye başkanımıza ve emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Kadın Çiftçiler Günümüzü kutluyorum. Kadınların her alanda başarılı olacaklarına inanıyorum. Eli ekmek kokan, hamur kokan, bereket kokan kadınlarımızın çiftçilikte de erkeklerden çok daha usta olduklarını biliyorum. Hele bizim Anamur'umuzda kadın erkek eşit olarak çalışmaktayız. Ben verimli bir yıl geçirmelerini diliyorum. Allah inşallah umduklarından daha fazla kazanç verir. Bu duygularla herkesin Kadın Çiftçiler Günü'nü kutluyorum. Hepimiz temelde çiftçiyiz zaten.
Yeni senede yirmi bin e, nedir? Zeytin, yirmi bin e, Badem ve ceviz fidesi var. kırk bin daha diyeyim, ikişer tane, yirmi bin eve şey olsun diyor. Değil mi? Amin, Allah razı olsun. Hiç olmazsa zeytinyağını çıkarsınlar değil mi?
Evet, neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bu yapılan işten gerçekten çok memnunuz. Ya başkanımızın zaten çalışmaları ortada. E, bu tür şeyler halkımız için, yani ilçemiz için e, ileride çok konuşulacak bir yatırımlar. Yani bugün yol, asfalt nasılsa bu tür toprağa yapılan yatırım her zaman için gelecekte bir numaralı yatırımdır. Allah kendilerine razı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Öncelikle bugünkü yaptığımız bu program, bu dağıtım halkımıza hayırlı olmasını istiyorum. Tabii bizim gayemiz nedir? Bayanların, bayanların ekonomilerine, ev ekonomisine katkı noktasında çok faydalı olacağını inanıyoruz. Yani üç sene sonra hiç olmazsa mutfak masraflarını, çocuklarımızın efendim nedir evdeki e, nedir e, okul masraflarını çıkarma noktasında gayemiz bu. Yani nedir? Bayanın e, bey, evdeki beyin getireceğine değil de ürettiğini satarak elde ettiği bir gelir olma noktasında çalışmamızın temeli budur. İnşallah bu sene bunu tekrar yine bir yedi sekiz bin civarında avokado e, fidesi dağıttık. Yeni senedeki gayemiz de e, yirmi bin, yirmi bin efendim nedir zeytin fidesi, yirmi bin badem ve ceviz fidesi dağıtarak kırk bin civarında yeni sene Dünya Çift, on beş Ekim Dünya Çiftçi Kadınlar Günü'nde planımızı şimdiden yapmaktayız. Nedir bunu ne, tekraren söylüyorum. Ev ekonomisine çok büyük katkısı olacağına inanıyorum. Çünkü toprağa ekilen her ağacın, her fidenin çok önemli olduğunu, çok e, önemli olduğunu bu konuyu önemsiyorum.
Peki o e, kırkar bin zeytin ve ceviz fidesinin yanında e, kaç tane avokado dağıtacaksınız efendim?
O avokado noktasında tabii ki biz avokadoyu şöyle yapıyoruz. Çekirdeği getir, fideyi götür. E, tabii ki sloganımız buydu. Bu slogan çevresinde gelen tüm çekirdekleri hemen toprağa koyup fideyi yetiştirip beş bin ise beş bin, on bin ise on bin, on beş, on bin, ya nedir? dört bin ise dört bin, ne geliyorsa dağıtacağız inşallah.
Ferideciğim al tatlım. Ferideciğim.
Yani gelen herkese dağıt.